Nedret Ersanel. Soçi'de konuşulacak harita. Analizler, analizler, analizler. Bitmez. Akla hayale gelmeyen detaylara batırırlar sizi. Hiçbiri de sayıp döktüklerini toparlamaz, birleştiremez. Kocaman veri yığını çöpten farksızdır. Ukrayna Savaşı ve bulaştığı coğrafyalardaki gerginlikler, yerkürenin Kafkasya ve Orta Asya'ya ağırlık vermeye başladığını gösteriyor. Şu an tehlikeli ve açmazlarla dolu tüm gelişmeler, asıl savaşın yaşanacağı cepheye stratejik ve lojistik yığınak yapıyor. Kısaltabiliriz. ABD'nin hem Moskova'yı hem Pekin'i hedef alması, aradaki yolun bazı duraklarını en az bir süper güç boyunda kritik hale getiriyor. Bu makro değil mi yani diyeceksiniz ama değil. Makro açı yeni bir dünya düzeninin şekillenmesidir. Kimsenin ne dediğine bakmayın. Resmi çizilecek kadar şekillendirilemiyor. Çoğu organı eli kolu deformedir ama konak yerleri, menteşeleri öyle değil. Onlar çok değerli olacaklar. Kalpgahın yükselecek ülkeleri. Mevcut uluslararası durumu dikkate alarak dikkat edilmesi gereken ilk küme. İran, Rusya, Türkmenistan, Azerbaycan, Kazakistan'dır. Hazar'ın kıyıdaşları. Bu ülkeler arasında şimdilik hizalanma demeyelim, yüzünü düşmana dönmektir ama uyumluluk gözleniyor. Bu stratejik bir gelişme ve daha önce de bu havzaya yabancıların girmesini reddeden mutabakatları vardı. Şimdi güçlendiriyorlar. Lojistik, ulaşım açıdan da pusulanın dört yönüne odaklanıyorlar. Öbek Karadeniz üzerinde etkilidir, bağlantılıdır. Yani Ukrayna Savaşı ile siyaseten ilişkilidir ama fiilen Mariupol'ün el değiştirmesiyle yeni bir tablo vardır. Panorama sadece Karadeniz'in zamanla Ukrayna'ya kapanacağıyla ilgili değil, çift yönlü sinerji de yaratır. Rus iç ve dış su yolları ilgili haritadaki tüm havzaları birleştirir. Avrasya özünde bir kara kütlesi olmasına rağmen ve bana sorarsanız bu açıdan Rusya kalpgah üzerinde bütünlüğü sağlamış bulunuyor. Yani ABD Batı İttifakı'nın konsolidasyonunu sağlamaya çalışırken oluyor bunlar. Kırım ve Ukrayna'nın Doğu Avrupa'nın da önemi buydu. Akademisyenlerimiz, meslektaşlarımız, emekli komutanlarımız satranç tahtası üzerinde birkaç aktüel kareye odaklanmaktan kısa süre feragat edip bir iki adım geri çekilirlerse 64 karedeki durumun bu olduğunu fark edeceklerdir. ABD bunu ıskaladı, Ankara ıskalamadı. Lojistik ulaşım kısmı da aynı haritanın bir başka yolu üzerine düşüyor ki burada artık her şey stratejiktir. Rusya'nın Karadeniz'deki büyük ticaret limanları, tabii Türkiye'ninkiler dahil ama bir fazlası petrol ve gaz hatları, ulaşım yolları Çin'e bağlanan kocaman bir haritanın üzerinde adı geçen oyunculara büyük oynama gücü veriyor. Ukrayna Savaşı'nda gün sayıp şu kadar kilometre alındı, verildi hesapları artık veresiye defteri önemindedir. Yeni harita Rusya ile Çin'i Avrasya'nın göbeğine, Doğu Avrupa'yı dahil ederek oturtuyor. Ukrayna Savaşı'nın müsebbibi kimse, Washington'daki koltukları kurtarmak için yanlış bir gambit yaptı. Beyaz Saray karşılığında dünya.
ABD kaybettiğini anladı. Kafkaslar ve Orta Asya'ya dönüyor. Şimdi uyanıyor ama ABD'de yapılan devasa yanlışı fark edenler var. Batı, atıldığı kovuluşunun son resmini uçaklardan düşen Afganlarda verdiği Avrasya için Kafkasya ve Orta Asya'ya dönüş adımlarına başlamış bulunuyor. Benim arşivim bile sistematik, Avrupa, İngiltere, Avrupa Birliği, ABD'nin bölgedeki temaslarının belli bir akıl çerçevesinde yürütüldüğünü göstermeye yetiyor. CIA Başkanı'nın kimi bölge ülkelerine gerçekleştirdiği gizli ziyaretlerden 5 Ağustos'taki Erdoğan-Putin zirvesine kadar. Kimi bölge ülkelerinin stratejik değeri belki 10 kat artacak ve en çok bunu yazmak istiyorum. Bu ülkelerden biri değil, birincisi kardeş Azerbaycan'dır. Bakü tarihinin en kıymetli dönemine geçiş yapıyor ve umarız taşlarını doğru oynayarak bölgenin parlayan yıldızına dönüşür. Doğru oynamayı açmalıyız çünkü o kadar kolay olmayacak. ABD, İngiltere, İran ve İsrail, Rusya ve Türkiye'ye mesafeli bir Azerbaycan için girişimlerde bulunuyorlar. Avrupa Birliği de destek veriyor. İran ve İsrail dinamikleri farklı. Duruma göre değişebilir. Batı Asya ve Orta Doğu'da ayrı çıkarları var. Ancak Ermenistan-Azerbaycan Savaşı ve sonucuyla ortaya çıkan tablonun bölgedeki birbirine destek veren ülkeleri tıpkı yükselen su herkesi eşit kaldırır misali başarılı kıldığı anımsandığında geri kalan payandaların sınırlı olduğu bilinmeli. Bakü'nün önemini sadece Ermenistan Savaşı'nın çıktıkları üzerinden söylemiyorum. 24 Şubat'ta başlayan Ukrayna saldırısı öncesi Putin ve Aliyev'in 22 Şubat buluşmasını hatırlayalım ve şimdi bölgeye sık gerçekleşen batılı ziyaretlerini. Son Astana zirvesi, Irak olayları, Karadeniz'e girme çabaları, önümüzdeki Soçi zirvesi kritik gelişmeler. Batı bölgede kurulmaya başlanan düzenin ileri aşamaya eriştiğini fark etti ve tam göbeğe saldırıyor. ABD neden şimdi Çin'e sarıyor? Bu yüzden 5 Ağustos zirvesi önemli. Daha yeni buluşmuş iki büyük ülke liderinin çok çok farklı konuları da tartışacakları açık. Pelosi'nin Tayvan ziyaretiyle gelişen yazı kaleme alınırken uçak o rotadaydı. ABD-Çin krizine de mini not düşelim. Ukrayna ve Avrupa'da planları iyi gitmeyen bir Amerika şimdi Tayvan üzerinden Çin'e sarıyor. Biden Xi görüşmesinin ardından görüntülenen askeri gelişme ve açıklamalar Pelosi ziyaretiyle farklı bir alarm seviyesine yükselecek. Hepsi yaşadığımız küresel akıntıya dahildir. ABD'nin bunu yapmasının 4 sebebi bulunuyor. Onları da yazalım, konuşalım. Nedret Ersanel. Tunca Bengin. Abdülhamit Han Avrupa'nın da umudu. Dünyada 7. nesil teknolojiye sahip 5 sondaj gemisinden biri olan Abdülhamit Han, 9 Ağustos'ta Doğu Akdeniz görevine başlıyor.
Yolu açık, denizleri sakin olsun. Yapacağı sondajlarda yüzümüzü güldürsün. Sondaj gemilerimizden Fatih'in Karadeniz'deki müjdesi gibi. Çünkü Türkiye hem kendi kıta sahanlığında bulacağı muhtemel enerji kaynaklarıyla hem de bu bölgede ortaya çıkacak yeni tedarikçiler yoluyla doğal gaz konusunda Rusya gibi ülkelere olan bağımlılığından kurtulma yolunda çok kritik bir adım daha atmış olacak. Bu da çok daha güçlü bir Türkiye demek. Yunanistan'ı kışkırtıp üstümüze salan ABD ve Avrupa Birliği'nin karın ağrısı, gaz sıkıntısı da bu zaten. Dolayısıyla Abdülhamit Han'ın faaliyetlerini engellemeye yönelik provokasyon ya da gemimize taciz olasılıkları da konuşuluyor. Umarız olmaz, yoksa böyle bir çılgınlık durumunda neyle karşılaşacakları da malum. Mesela 2020'de Türkiye'nin bütün uyarılarına rağmen Türk savaş gemilerinin eşliğinde sismik aramalar yapan Oruç Reis gemimize Fransız ve Yunan gemileri taciz etme gafletinde bulunmuşlardı. Ani manevra yapan Yunanistan'a ait Limnos isimli fırkateyne Kemal Reis adlı fırkateynimiz müdahale etmiş. Yunan gemisi hasar görerek tersanelik olmuştu. Fransız fırkateyni de Türkiye'nin sahip olduğu sürü dronlarla kör ve sağır edilmişti. Bu da Fransız ve Birleşik Arap Emirlikleri medyasında yer alan haberlere o andaki telsiz konuşmalarıyla birlikte şöyle yansımıştı. Fransız gemisi üzerimizde tanımlayamayacağımız yüzlerce cisim uçuyor. Bunların ne olduğunu anlayamıyoruz. Bütün sistemimizi kilitledi. Geminin bütün dijital sistemi kontrolümüzden çıktı. Bize kılavuz gönderin diyerek yardım çağrısında bulunmak istedi. Ancak Fransız gemisinin bu yardım isteğini Yunan sahil komutanlığına ulaştıramadığı ortaya çıktı. Bir süre bekleyen Fransız fırkateyni yardım gelmeyeceğini anlayınca bölgeden kaçmak zorunda kaldı. Yani Türkiye'nin bu haklı davasında ve kararlı duruşunda herkesin aklını başına alması lazım. Özellikle de Rusya'nın Ukrayna işgali ve süren savaş sebebiyle enerji krizi giderek büyürken zor bir kışa hazırlanan, buna dönük de olağanüstü önlemleri hayata geçiren Avrupa'nın, çünkü Abdülhamit Han onların da umudu aslında. Şöyle ki uzmanlara göre Abdülhamit Han'ın bulacağı gazın ya da petrolün Avrupa'ya ulaşmasında hiçbir engel yok. Düşünülen İsrail gazı ya da diğer alternatifler gibi değil açıkçası. Dolayısıyla Avrupa bunu açıktan seslendiremez ama kesinlikle ister. Belki Afrika'daki çıkarları Türkiye'nin hamleleriyle olumsuz etkilenen Fransa farklı düşünebilir. Ama geri kalanlar, hele de Almanya'nın durumu ortada. Avrupa gaz konusunda büyük sıkıntı içerisinde. Kendi vatandaşlarının ayaklanma riski de yüksek. Dahası Abdülhamit Han sondaj arama gemisi olmasa dahi umutları Türkiye'de. Zira ister Hazar'dan, Kafkaslar'dan gelsin, ister Katar'dan ya da Kuzey Irak veya Azerbaycan'dan gelsin, tüm yollar Türkiye üzerinden gidiyor. Almanya Dışişleri Bakanı'nın Türkiye vazgeçilmez ortağımızdır demesinin hikmeti de bu zaten. Elbette bu hesabı yaparken Abdülhamit Han gemimiz diyelim ki petrolü veya doğalgazı buldu. Bunun işletime sokulması, kullanıma alınması kaç sene sürer, Avrupa o zamana kadar bekler mi? Böyle bir sürü anlaşmalar yapılıyor, vazgeçiliyor. Mesela Nabucco projesi diyenler de var. Avrupa için hemen bir soluk borusu olmaz durumu yani. Bu noktada uzmanların tezleri ise şunlar. O vazgeçme dönemindeki konjonktürle şimdiki konjonktür aynı değil.
Avrupa'ya güvenli enerji 3 yıl sonra da lazım. 13 yıl sonra da lazım. Devletler uzun vadeli hesaplar yapar. Ayrıca Türkiye burada bir doğalgaz ya da petrol bulduğunda bunun çıkartılma noktasında muhtemelen yine Avrupa kaynaklı belli şirketlerle, devlerle işbirliğine gidecektir. Burada gaz bulunması Avrupa açısından hayati önemde. O nedenle ilk etapta çare olmaz. Ama büyük bir rezervin bulunması geleceğe dönük umut olur. Özetle dememiz o ki ABD ve Avrupa Birliği her ne kadar kışkırttıkları Yunanistan'ı koruyup kolluyor gibi görünseler de Avrupa'nın enerji konusunda Türkiye açısından beklentisi yüksek. Dolayısıyla Abdülhamit Han'ın sondaj çalışmalarıyla bağlantılı olarak yön değiştirme olasılıkları var. Yani gelecek gazın kokusu ateşiyle kuklacı başı ABD'yi falan takmaz. Yunanistan'ı da anında satarlar. Tunca Bengin.